Düğün sezonu açıldı. İstanbul'da 148 çift dünya evine girdi. Toplu nikah törenlerinde Sancaktepe Belediyesi çiftlere düğün arabası sürprizi yaptı. Önce evet deyip dünya evine giren çiftler 50'li yılların lüks otomobilleriyle nostaljik şehir turu attılar.
Önce evet dediler.
Evet.
Sonra 50'li yılların en lüks otomobilleriyle şehir turu attılar. Nostaljik görüntüler İstanbul'daki toplu nikah törenlerinden. Havalar ısındı, nikah mevsimi açıldı. Tam 148 çift Sancaktepe ve Sultanbeyli belediyelerinin düzenlediği toplu nikah töreniyle dünya evine girdi. Bazı çiftlerin nikahlarını belediye başkanları İsmail ERDEM ve Hüseyin Keskin kıydı.
Sayın Esra Turan hanımefendiyi bir ömür boyu kendinize eş olarak kabul ettin mi?
Evet. İmzalar atıldı. Belediye sürprizi gelin arabalarıyla yaptı. Plymouth, Cadillac ve Chevrolet'ler gelin arabası oldu. Ortaya buram buram nostalji kokan görüntüler çıktı. Gelin ve damatlar İstanbul turu atarken mutlulukları yüzlerinden okunuyordu.
Modern bir kentin.
Çiçeği burnunda çiftler ve aileleri ünlü isimlerin verdiği konserlerle düğün eğlencesi yaptı.